Birilerinin bu gidişatı önlemek için bazı adımlar atması hiç şüphesiz normaldir. Dışarıdan birilerinin.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Güngören Spor Kompleksinde düzenlenen Güngören 7. Olağan İlçe Kongresi'ne katıldı. Kongrede konuşan Kurtulmuş, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözde Cumhurbaşkanı konuşmasına tepki gösterdi.
Sözde Genel Başkanı birkaç gündür Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı bir hakaret furyasını sürdürüyor. Öyle onlar laf söyleyecek, biz de eyvallah diyecek değiliz, bunu bilsinler. Ne söylerlerse misliyle cevabını alırlar. Bugün maalesef CHP'nin sözde genel başkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na yine ağız dolusu hakaretler ediyor. Bu hakaretlerinin hepsinin mahkemelerde hiç şüphesiz hesabını verecektir. Türkiye'de halkın oyuyla seçilmiş olan Cumhurbaşkanı'na sözde Cumhurbaşkanı demek büyük bir hakarettir. Sizin söylediğiniz o laflar Tayyip Erdoğan'ın şahsiyetinden ve onun liderliğinden zerre miskal bir toz miktarı kadar bir şey eksiltmez.
Kılıçdaroğlu'nun demokrasiye yönelik yaptığı konuşmaya atıfta bulunan Numan Kurtulmuş, "Hodri Meydan, çık şimdiden Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan et" dedi.
Madem bu kadar şikayetçisin, madem sayıp döktüğün kadar bu millet de Recep Tayyip Erdoğan'dan memnun değil, o zaman Hodri Meydan, çık şimdiden Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan et. 2023'te Cumhurbaşkanı benim ve Tayyip Erdoğan'ın yerine seçileceğim de ve 2023 sandıklarında millet senin boyunun ölçüsünü ortaya koysun.